Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir P U B G New State videosuyla birlikteyiz. Bugünkü videomda sizlere New State'te paraşütle nasıl hızlı atlanır, herkesten önce yere nasıl inilir bunu göstereceğim. Öncelikle gideceğimiz yeri işaretliyoruz. Loganville bölgesine iniş yapacağım. Oraya doğru bakıyorum. yedi yüz elli ila sekiz yüz elli metre kala uçaktan atlayacağız. Hemen şimdi atlıyorum arkadaşlar. İneceğim yere bakıyorum. Direkt çakılmıyorum. P U B G Mobile'dan çok farklı ve yüz seksen metre kalana kadar iki yüz yirmi kilometre bölü saat hızla ineceğim yere bakarak inişimi yapıyorum. yüz seksen metre kare direkt aşağı çakılıyorum ve paraşütümü açıyorum arkadaşlar. Paraşüt açıldıktan sonra on iki yönünde karakteri full aşağı baktırıyorum ve ineceğim yere en hızlı şekilde iniyorum. Gördüğünüz gibi tepemde üç tane kişi var. Bunlar henüz daha inmeyi bilmeyenler. Neredeyse bir on saniye önce onlardan iniş yaptık diyebiliriz. Bakın daha yeni iniyorlar. Biz koştuk babam koştuk. Bir şema halinde size bunu nasıl yaptığımı özetleyeceğim arkadaşlar. Evet, daha demin anlattığımın özeti bu. yedi yüz elli sekiz yüz elli metre kala uçaktan atlıyorum. Kırmızı çizgiyi görüyorsunuz. İneceğim eve doğru bakarak iki yüz ila iki yüz yirmi kilometre bölü saat hızla inişimi yapıyorum ve şurada aslında yüz seksen metre yazması gerekiyor arkadaşlar. yüz seksen metre kala direkt çakılıyorum. iki yüz otuz dört ile inişime devam ediyorum ve paraşüt açıldıktan sonra da karakteri komple aşağı baktırarak on iki yönünde joystick'imle ineceğim evin dibine kadar iniyorum arkadaşlar. P U B G Mobile'dan çok çok farklı, aslında fizik kurallarına çok daha uygun bir iniş. Şimdi ilk başta Troya haritasında bunu denemiştik. Şimdi bir de Erangel'de bakalım gerçekten hızlı inebiliyor muyuz? Bu sefer Erangel'de Pochinki'ye ineceğiz. Evet, uçak Pochinki'nin çok yakınından geçiyor. Dediğim gibi sekiz yüz elli yedi yüz elli metre arasında bir mesafede uçaktan atlayacağım. Atlayışıma başladım. Pochinki'ye doğru bakarak iki yüz yirmi veya iki yüz kilometre bölü saat aralığında yüz seksen metre kalana kadar bu şekilde bakarak iniyorum. Bakın şimdi rayına oturdu. iki yüz yirmi oldu hızımız. yüz seksen metre kala da komple aşağı çakılacağım ve üç yüz yirmi dört kilometre saat hıza ulaşıp paraşütle ineceğim yere varacağım arkadaşlar. Evet, ilk başlarda daha az kişi bunu öğreniyordu. Yalnız paraşüt açtıktan sonra insanlar biraz inmekte zorlanıyor. Gördüğünüz gibi en az on beş yirmi kişi var üstünde. Şöyle bir yukarı bakalım. Oh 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 oh.
Aynı anda paraşüt açtıklarımız bizden geç iniş yaptılar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. P U B G Mobile'dan biraz farklı ama bu şekilde en hızlı olarak siz yere inebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.